Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel Klima'da ışık kapatma işleminin nasıl yapılabileceğini siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Bunun için ışığı kapatmak istiyorsanız Vestel Klima kumandasındaki Light tuşuna basmanız gerekiyor. Klimanın iç ünitesinin ekran parlaklığını ayarlamanızı sağlar. Klima gösterge panelindeki lamba yanmıyor ve sayılar kayboluyorsa yine bu tuşa basılarak ayarlama yapabilirsiniz. Yani Vestel Klima'da ışık kapatmak istiyorsanız, ışığı devre dışı bırakmak istiyorsanız Light tuşuna basabilir, ışığı tekrardan açmak için yine Light tuşunu kullanabilirsiniz. Bu zaten Vestel Klima kumandanızda klasik özelliklerden, tuşlardan bir tanesidir. Kullanımı da oldukça basittir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.